Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yine efsane tekliflerle karşınızdayız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir dün 4 Temmuz çılgınlığı yaşandı. Gerçekten de çok uygun, çok güzel teklifler geldi. Tabii ki kredisi olanlar için efsaneydi arkadaşlar. Özellikle o 10K'lık teklife çıkabilenler için gerçekten çok iyiydi. Aynı zamanda oyuna gerçek para yatırabilen oyuncular için arkadaşlar inanılmaz müthiş teklifler vardı. Odin Sepeti olsun, Tony Stark, Kara Panter, en küçüğü dahil arkadaşlar gerçekten çok enfesti. Kabam bu sefer şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Oyuncuların ünvanlarına göre ödüller vermiş. Biliyorsunuz yani giriş ödülü olarak bile kimisine 4 yıldız, kimisine 3 yıldız, kimisine 5000 parça 5 yıldız parçası vermiş arkadaşlar. Yani ünvanınıza göre işte atıyorum şövalye ünvanı olanlar arkadaşlar 5000 parça 5 yıldız verdi. Direkt girişte hiç al gülüm ver gülüm yapmadan güzel bir ödüldü. Onun dışında arkadaşlar işte atıyorum koleksiyoncudan bağımsız olanlar için sanıyorum 4 yıldız vardı yanlış hatırlamıyorsam. İşte o rütbesi düştükçe arkadaşlar 3 yıldız, işte 2-3 tane premium vesaire falan vermişlerdi. Aynı zamanda kredi teklifleri de enfesti, gerçekten güzeldi. İşte ben elimden geldik arkadaşlar. Önceden size haber vermeye çalıştım. Ben de öğrendiğim gün videosunu yaptım. İnşallah o faydalı olmuştur. Tabi bundan sonraki gelecek olan teklifler için de mutlaka kredi biriktirmek, burada tutmak lazım. 4 Temmuz'un hemen arkasında, yani bu kadar hızlı açıkçası beklemiyordum. Yine çok güzel teklif gelmiş. Hemen şuradan okuyalım arkadaşlar ki bu teklif daha önce de gelmişti. Hatırlayanlar mutlaka vardır. Öne çıkan nesneler geri dönüyor demiş. Sınırlı bir süreliğine mağazanın öne çıkan nesne kısmından alabileceğin indirimli ve kullanışlı nesneler yeni şampiyonlar edinmene, mevcut şampiyonları rütbe atlatmana ve takımını büyütmene katkı sağlayacak demiş arkadaşlar. Şu listedeki nesneler mevcutmuş. Kahraman kristali parçaları yani 3 yıldız, 4 yıldız, 5 yıldız, 6 yıldız için arkadaşlar kahraman kristali parçaları var. Bir kere daha bakacağız. Katalizör parçaları işte T4'ler olsun, T5'ler, Alfa 1, Alfa 2, S1, S2 vesaire falan. Ve süper yetenek taşları arkadaşlar. Bunlar da işte 4 yıldız ve 5 yıldızlı karakterlerinizi özgünlük taşı, yani bir nevi prestij olayını arkadaşlar. Kopya sayısını arttırmak için ki benim için şu anda en önemli olan konu bu. Biliyorsunuz artık prestije yönelmiş durumdayım arkadaşlar ki Maymun Thor'u bile <laughs> attık 5.65. Koleksiyondan bağımsız olanlar için yani 5. sahne 2. bölümü tamamlayanlar ise bu süre zarfında kendileri için hazırlanan nesne listesine erişim sağlayacak. Yani yine bir rütbe ayrımı var. Yani koleksiyoncuyu bitirenlerle bitirmeyenler arasında gördüğünüz eşya arasında fark olacak arkadaşlar. Peki neymiş? Yani güzel bir şey daha var. Özel olarak seçilmiş nesneler 5 Temmuz günü, yani bugün arkadaşlar saat 8 ile 8 Temmuz günü tam 3 günümüz var. Bu sefer daha güzel arkadaşlar. 3 gün boyunca atıyorum mesela beğendiğiniz bir eşya var ve şu anda alamıyorsunuz. Oturun arkadaşlar, arena kasın, kredi kasın ve kredilerle biriktirip biriktirip eşyalarınızı alın. Bakın farkındasınız, kredi kasın diyorum. Kredi satın alın, parayla alın demiyorum arkadaşlar. Çünkü bu olay biraz Bence sıkıntılı. Her nesneye bir satın alım limiti uygulanmakta olup nesnenin fiyatı sonraki her satın alımda artacaktır. Bu teklifler çok uzun sürmeyecek diyor. Peki neymiş arkadaşlar? Hemen bir bakalım. Mağazaya gelelim. Burada arkadaşlar görüyorsunuz mesela 12 krediye 200 parça 4 yıldız. 18 krediye 200 parça 5 yıldız verecek. 6 yıldız ne kadarmış? 90 kredi arkadaşlar. 200 parça 6 yıldız. Şimdi bunlara bakacağız. 4 yıldız süper yetenek taşı, büyük üstad için taş, 5 yıldız süper yetenek taşı random olarak arkadaşlar. Sonra 4 yıldız var genel, 5 yıldız var genel. Alfa 1 parçalarına bakın arkadaşlar. 3 kredi, S2'ler 6 kredi, Alfa 2'ler 27 kredi, T4'ler arkadaşlar 3 krediden başlıyor. Çok mütevazi rakamlar. Şimdi bunların detayını inceleyeceğiz. T5'ler var. Vesaire vesaire. Öncelikle arkadaşlar ben şimdi bu işi kendime uyarlayacağım. Siz de o şekilde arkadaşlar kendinize uyarlayın. Evvela önümdeki kristal parçalarına bakacağım arkadaşlar. Ne var elimde diye. 6 yıldızlarım şu anda 275 parça. Yani arkadaşlar şu anda 6 yıldızı pek tamamlayamam. Ama 5 yıldıza bakacağım. Şurada 4 yıldız neymiş? 1691. Yani 2 tane alsam